Evet gençler, şimdi de rasyonel sayılarda problemler ile ilgili e, testimizi çözeceğiz. Gold Test yediden başlayalım. Soru bir diyor ki otuz litre su olan depodaki suların tamamı bir tam bir bölü beş litre su alabilen sürahilere doldurulacak. Bu iş için en az kaç tane sürahi gerekir? Yani ne yapıyorum aslında? otuz litreyi bir tam bir bölü beş olarak paylaştırıyorum. Bu bölme işlemidir. O zaman böleceğiz. otuz litre olan suyu bir tam bir bölü beş litrelik bidonlara paylaştırıyorum, bölüyorum. Biliyorsunuz bölerken paydası olmayanın altına bir yazıyorum. Eğer tam sayılı varsa bileşik yapacaktım. beş kere bir beş, bir ekledim. altı bölü beş. Ve bölerken birinci kesir aynen bırakırız. İkinciyi ters çevirip çarparız. altı bölü beş, beş bölü altı oldu. Çarpım durumundayken sadeleştirmeye bakıyorum hemen. altı ve otuz ikisi de altıya bölünür. altıya böldüm bir kez. Bunu altıya böldüm beş kez. Zaten payda kısmında bir olunca artık yazmaya gerek yok çünkü tam oluyordu. beş kere beş de yirmi beş yapar. Demek ki cevabımız A. Gelelim soru ikiye. Bir top iki yüz elli santimetre yükseklikten bırakılıyor. Top her yere çarptığında bir önceki yüksekliğinin beşte ikisi kadar yükseliyor. Üçüncü kez yere çarptığında topun dikey olarak aldığı toplam yol ne kadardır? Yani birinci kez bakın burada çarpıyor. İkinci kez burada çarpıyor. Üçüncü kez burada çarpıyor. Şimdi buradaki yükseklik belli. Şimdi buradaki yüksekliği bulurken bir öncekinin yani iki yüz ellinin iki bölü beşi. iki yüz ellinin iki bölü beşi de iki yüz elli ile iki bölü beş çarparak bulunur. Altında bir yazıyorum. Sadeleşme var. beşe böldüm bir kez, beşe böldüm elli kez. beş çarpı elli çarpı ikiden yüz oldu. Demek ki burası yüz metrelik bir yükseklikte. Bir sonraki çıkacağı yükseklikte yine bir öncekinin yani yüzün beşte ikisi. yüzün iki bölü beşi yine çarparak buluyorum. Altında bir yazdım. beşe böldüm bir kez, beşe böldüm yirmi kez. yirmi çarpı iki de kırk oldu. Demek ki burası da kırk metre yükseklikte. Burada ama şöyle bir şey var. Bakın. Bir, yani burada bir aşağı iniyor. Bir iki yüz elli metre dikeyde yol aldığı yol var. Burada ise önce yukarı çıkıyor. yüz. yüz de aşağı iniyor. Yani burada yukarı çıktı aşağı indi. Toplamda iki yüz metre bir dikeyde yol alma var. Yine burada bakın yukarı çıkıyor. Sonra tekrar aşağı indiği için yine kırk kırk seksen olarak bir dikeyde yol alma var. O yüzden bunları toplarsak e, sıfır, üç, dört, beş yani beş yüz otuz oldu. O da Bursa oldu.
Evet, soru üçe bakarsak, şimdi bu tarz sorularda önce şunu soruyor bakalım biz. Mehmet ve e, Mehmet ve Furkan toplarını birleştirdiklerinin toplam e, toplarının kaçta kaçı kırmızı renkte olur. Şimdi böyle kaçta kaçı falan diyorsa bu bir kesir olacak demektir. Kesir olacak da sadeleştirebilir olacağı için ben buraya gerçek sayılar değil de soruya uygun sayılar versem de olur. Nasıl soruya uygun sayılar? Bir kere Furkan ve Mehmet'in topları eşit sayıda olacak. Yani Furkan kaçsa Mehmet de o kadar olacak. Furkan'ın toplarının üçte birini bulabilmem lazım. Yani üçe bölünür bir şey olması lazım. Ve topların da yarısını bulabilmem lazım. Yani yarısı ikiye bölünür bir şey olması lazım. Hem üçe hem ikiye bölünebilen bir sayı düşünürsem altı diyebilirim. O zaman Furkan'ın alt topu, Mehmet'in alt topu varsa üçte biri sarı. altının üçte bir demek altıyı üçe böl demektir. iki tane sarı olur. Kalanlar dört tane kırmızı olur. Mehmet'in toplarının yarısı kırmızı. Yani alt topun yarısı üç tane kırmızı. Kalan üç tanesi de sarı. Bunlar birleştiğinde toplar toplam on iki tane olur. Kırmızıları soruyordu. üç burada, dört burada, toplam yedi tane kırmızı olur. yedi bölü on iki de D şıkkında var. Evet, son soruya geldik. Soru dört. dört tane soru vardı bu testimizde. Yaydan fırlayan okun birinci saniye sonundaki hızı seksen metre bölü saniyedir. Okun hızı her saniye sonunda bir önceki saniye sonundaki hızının dörtte üçü kadardır. Buna göre üçüncü saniye sonundaki hızı ne kadardır? Kolay bir soru, yine hep adım adım gideceğiz. Birinci saniyede zaten seksen olduğu belli. İkinci saniyeyi bulurken bir öncekinin yani seksenin üç bölü dördünü bulacağız. üç bölü dördünü bulurken çarpıyordum. Altına bir yazdım. Aslında bu şöyle bir kısmı kısa yoldan sekseni dörde böl, yirmi çarpı üç ile altmış. yirmi çarpı üç altmış. Üçüncü saniyeyi de bulurken bir öncekinin yani altmışın üç bölü dördünü bulacağım. Yani altmışı dörde böl on beş, on beş çarpı üç kırk beş olur. O da C şıkkı. Evet, böylece ilk testi bitirdik. Diğer testlerde görüşürüz.